Ulan hepsi de burayı aldı. Vuracaksın mı beni? Hala geliyor. Hala geliyor. Duymadı mı sanıyor bak. Bir.
Vallahi oyunu senden öğrendik abi ya.
Bak. Bak şimdi adamın öyle bir sesini kasacağım ki. Allah, adamlar burada. Adamlar burada. Bir saniye. Geliyor geliyor geliyor. Oo, kapışıyorlar. Tam bir biteyim şu an. 27 leşimiz var. Mükemmel gidiyoruz. Aldım aldım aldım, leşimi aldım. Çok güzel. Şurada ben bir kendime bir fullleyeyim. Elimi bir una daldırayım. Bir karşılayalım. Adam yukarıdan geliyor. Gelirse biliyordum bitiyordu. İnşallah bir silah çıkar. İnşallah. Ulan hepsi de burayı aldı. Tamam. Kardeşim sakin. Lan biri molotof attı, lanet olsun. Tamam lan. <laughs> Aldım, beleşkil aldım. Ama şu yukarıdakini bir keseceğim. O hak etti. Bak uğraşmayacaktım seninle. Hak ettin ha. Ben ne yapayım?
Mirza sen misin?
Sen hak ettin.
Mirza. Lan yok, Mirza değil misin?
Heh. Ne diyor? Mirza mı diyor? Lan bu beni tanıyor muydu? Bak bak hepsi burada. Lan burada. Kardeşim valla. Üzüldüm. Tamam. Burada, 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 burada. Vuracaksın mı beni? Hadi gel vur o zaman. Kendine güveniyorsan gel vur. Can kalmadı lan. Hadi. Adam beni zorladı. Bak hala geliyor. Hala geliyor. Duymadı mı sanıyor bak. 1, 2, 3. O neydi lan? Adamın kafa gitti, şeydi bu herhalde. Neydi onun adı? Hologramdı galiba bu. Bari bir yakayım şu adamı ya. Yanıyor.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Orada adam ama kaldırıyor büyük ihtimal.
<laughs>
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Ne oldu lan artist? Ama her yerden adam çıkabilir. Ben buradan gidiyorum. Ama 37 mermim varmış. Neyse ileriden şey alacağım ya. Shop'a gideceğim. Oradan mermi alacağım. Ondan sonra kendimi bir fullleyeceğim. Bir tane kancam olsa güzel olurdu. Adamım da öldü. Tamam, güzelleşim de var. İleride de kapışıyorlar. Bizi bekliyorlar be.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Aa, araba. O adam cover aldı. Güzel vurdu. Ama benim açıma gelirse.
Mirza lan. Lan Mirza sen misin?
Benim kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim ya Allah ya.
Eline sağlık.
Senin de abi.
Arkadaşım var mı? Bırakayım mı seni?
Yok abi ya. Ne yapıyorsun abi? Yayında mısın?
Tak video çekiyordum ya.
Videoda mısın?
Gameplay çekiyordum. Çıkarsa atacağım.
Tamam abi. Vallahi oyunu senden öğrendik abi ya.
Ya sen adamsın. Yeni kanal takip ediyor musun?
Vallahi hiç bilmiyorum abi o yeni kanalı.
Mirza İos. YouTube'a Mirza İos yaz. Yeni kanalım o.
Tamam abi. Bundan sonra takip ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Dostlarım böldüm, kusura bakmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız 5000 like atmanız yeterli. Hadi videoya geçelim.
Tamam kardeşim.
O adamları gördüm. Bak. Bak şimdi adamın öyle bir sesini kasacağım ki. Burada, burada, burada. Bir canı kaldı. Onu da tabancayla vuracağım. Yapacak bir şey yok. Bunun arkadaşı var mı acaba? Adama işkence çektirdik ya. Allah'ım adamlar burada, adamlar burada. Bir saniye. Geldi, geldi, geldi. Vurdum. Geliyor, geliyor, geliyor. Güzeldi. Canım bak. Ses kasıyoruz. Kafada bitiyor.
Senin kafa.
4x'i alabilirim. Lazım olabilir bu 4x. Tamam, güzel lootum var. Sıkıntım yok. Güzel geçiyor. Güzel geçiyor.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Buradan gidelim. Şöyle bir Pochinki'ye bakalım. Belki kapışıyorlardır. Ağımız da var. Neydi onun adı? Kanca mı? Ondan da var abicim. Direkt bir çatıya dalarız. Oradan adamların sesini alırız. Ondan sonra balıklama adamlara dalarız. Bir şeyler yaparız. Hallederiz ya.
Bak kastı biraz. Adam olabilir.
Na ona büyücü müsün sen?
Aha. Oo, kapışıyorlar. Adamlar burada bir yerde ya. Adamlar burada bir yerde. Çok iyi killerimi aldım be. Bayağı bir kill aldım he. Ses alamıyorum şu an. Adam gördüm.
Abi 3 karşılaşıyoruz ya.
Kardeşim vurma.
Vallahi 3 tur karşılaşıyoruz.
Kardeşim vurma, tamam mı?
Yok abi ya, öyle bir ipnelik yapmam.
Sen demek ki konuştum çocuk musun?
Aynen abi. 3 kere kart.
Ha ben seni... Ha 3 kere geldin. Tamam. Hadi ben gidiyorum, ayrılalım. Ceza yiyebiliriz.
Tamam abi.
Kendine iyi bak. Ne oldu lan? Şu bombaları al bakayım kardeşim. Gözünü severim ha. Çok iyi. Planladığım gibi oldu. Ama burada onu kaçırmamam lazım. Nereye girdi lan o? Onu almam lazım ya. O adam beni gördü mü? Lan burada da araba var. Tamam. O kimdi ya? Lan adam sıkıyor. Şu bot mu? Çözemedim. Bot mu adam mı? Bot mu adam mı? Ben bilmiyorum da diğer çocuk beni vurmaz inşallah. Şu arabayla buradan çıkarsam. Kaldırma yerinde adamlar var kardeşlerim. Oraya oynayacağım. Ondan sonra... Ha bak sesler geliyor. Abicim ben buradan çıkmam lazım. Beni ne olursun buradan çıkar.
Ya. Ya vallahi durdu durdu. Kafa yarıldı hepsinin he. Çok iyiydi. Adamlara gitmeden adamlar bana geldi. Ama 556 lazım.
Allah aşkına dur sen bir daha. Tamam baba.
Bir çocuklar birbirine girdi. Çocuklar birbirine girdi. Lan arabanın canı yok. Kaç buradan.
Bakayım bak.
Lan. Bana bunu yaptın lanet olsun. Lan. Kardeşim. Vurma. Gözünü severim bak, maçı zindan etme. İleriden sıkıyorlar ya. Burada. Oğlum korkuttun beni. O çocuk bu çocuk muydu ya? Bu maç güzel geçiyor ama ileriden de sıkıyorlar. Yavaştan dalayım mı ben şu ileriden sıkanı? Görüşüm yok ama ha oraya. İnşallah arkamdan yemem. Lan burada lan burada sıkıyor. Çok iyi. Adam geliyor. Bomba atmaz inşallah. Vallahi çok kötü kaldım. Yerim kötü, yerim kötü, yerim kötü. Tamam. Bunun arkadaşı burada bir yerde ama riske atmamam lazım. Bak sesini alıyorum onun arkadaşının. Buz basmam lazım. Her an her yerden gelebilir. Arkadan da geliyor. Bura çok karışık. Yeleğim de yok. Tam bir biteyim şu an. 27 leşimiz var. Mükemmel gidiyoruz. Açığa da gitmek istemiyorum. Canı kalmadı adamın.
Hadi canım. Sarto. Adam geliyor. Orada, orada, orada. Kaya arkasında. Şunu bir almam lazım artık. Bir yeleğimi değiştirmem lazım. Ya bir bomba yiyeceğim. Bir yerden bir şey yiyeceğim. Aldım, aldım, aldım. Leşimi aldım. Çok güzel. Önümde adam var. Hadi. Sonunda be. 30 leşimizi aldık. Çok iyi. İlk facecam'li video. Umarım seversiniz. Çok heyecanlıyım şu an. Şu red zone'a ölmeyeyim de. Ben şuraya bir geçeyim. Ben şu red zone'a ölmek istemiyorum kardeşim. İlk facecam'li videomda. Şurada ben bir kendimi bir fullleyeyim. Elimi bir una daldırayım. Ondan sonra dalayım ben. Tamam, geçti tehlike. 30 leşimiz var. Mükemmel gidiyoruz. Arabamıza da binelim. Bir yelek çözmemiz lazım şu şeyden. Bir yerden. Adam gördüm, adam gördüm. Adam gördüm ama kardeşim bana şunu ver be. Çok güzel. Dalacağım o adama. Onun kaçışı yok. Burada sesini aldım. Bir karşılayalım. Böyle. Ne oldu? Bir şeyler dedi ama. Bu adamlar nerede? Bak buggy durmuş orada. Burada tehlike mi var? Burada tehlike olabilir. Biraz tırstım buradan. Adam yukarıdan geliyor. Gelirse... Lan ölüyordum. Ölüyordum, gidiyordum. Az daha ölüyordum. Ölüyordum, bitiyordum. Ölüyordum, bitiyordum. Ulan çocuk. O killleri ben almam lazım. Allah'ım, Allah'ım içeri gir. Çocuk içeri gir. Oynuyorlar bana.
Abi ben ne yapayım? Ulan çocuk. Vurulacak zamanda vurmuyorsunuz. Mis gibi video gidiyordu be. Neyse, sağlık olsun.